Arkadaşlar birkaç ürün alalım. Onların kasa fiyatlarına bakalım. Raf fiyatı ile kasa fiyatı arasındaki farklılıkları gördük.
169,75.
Burada yanlışlık var. Bakın 128 etiket fiyatı, 169 kasada çıktı.
Burada 169.
Evet, yani buradaki vatandaşımızı yanıltıyor. İki ürünümüzde hata var. Bunlara dikkat edin lütfen. Esenyurt Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak marketlerimizde gıda denetimlerini yapıyoruz. Ürünlerimizin son kullanma tarihlerine bakıyoruz.
Bunların da son kullanım tarihi bugün.
Bugün
Bugün alıp da vatandaş tüketemeyeceği için bunları rafta bulundurmamanız lazım, kaldırmanız lazım.
Yok. Tamam.
Son kullanma tarihi geçmiş ürünlere raftan toplatıp süre veriyoruz.
Bu etiketimizi yanlış bulduk.
Hangisi? Etiket yanlış konulduğu zaman vatandaş bize bu şikayeti bu şekilde bildiriyor.
Evet. Tabii ki. Anladım.
Biz şikayetler doğrultusunda da işletmelere gidiyoruz.
Tabii. Evet.
Gerekli cezai yaptırımları uyguluyoruz.
Tabii ki.
Onlara dikkat edelim lütfen.
Şu duvardaki örümcek ağlarını falan temizleyebilir misiniz?
Evet, içerideki örümcek.
Tamam.
Söz konusu işletmeler hijyen bakımından da denetleniyor. Depolarını kontrol ediyoruz. Ayrıca raflardaki etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında farklılık gördüğümüz takdirde bunları Ticaret Bakanlığı'na da bildiriyoruz. Vatandaşlarımızın sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi açısından yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.